Manisa'nın Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay hayatını kaybetti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel cenaze töreninde gözyaşlarını tutamadı.
Uzunca bir süredir takip ediyorsunuz. Umudumuzu paylaşıyorsunuz. Bugün acımızı paylaşıyorsunuz. Durbay ailesi bugün bir evladının kaybıyla sınanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi altı ayda iki evladının kaybıyla sınanıyor. Ben kardeşimin ve şimdi bir evladımın kaybıyla sınanıyorum. Yani nasıl dayanılır, ne olur? Gerçekten zor.
C H P İpekyolu İlçe Başkanı Ömer Doğan ve yönetimi görüntülü bir mesaj ile Özgür Özel'e seslendi.
Burası benim doğduğum
Değerli Genel Başkanımız, yaşadığınız acı kaybın tarifsiz olduğunu biliyoruz. Bu büyük acıda yalnız olmadığınızı, yüreğimizle yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Nerede olursa olsun, kim olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir ferdini nasıl sahiplendiysek, Gülşah Başkanımızı da her zaman öyle sahiplendik ve dualarımızda yer verdik. Siz bizim için sadece bir genel başkan değilsiniz. Siz büyüklerimizin kardeşi, ailelerimizin bir ferdi, biz gençlerin ise umut veren, yol gösteren Özgür abisisiniz. Acınız acımızdır, yükünüz yükümüzdür. Ferdi Başkanımızın ve Gülşah Başkanımızın hayalini kurduğu adil, güçlü ve güzel bir Türkiye Cumhuriyeti için sizin ayakta kalmanıza, güçlü olmanıza ihtiyacımız var. Yorulduğunuzu, yıprandığınızı görüyoruz. Ama bilmenizi isteriz ki bizler sizin arkanızdayız. Siz yaşamalısınız ki biz de sizin cesaretinizden, azminizden, rehberliğinizden güç alarak bu ülke için daha inançla çalışalım. Ferdi Başkan'ın, Gülşah Başkan'ın ve bu ülkenin hak ettiği geleceği hayal eden milyonların düşlerini gerçeğe dönüştürmek için
Yaşayın, yaşatalım.
ve birlikte zafere yürüyelim.